Arkadaşlar, yeni bir araçta yeni videoyla yine karşınızdayız. Sayfamızı takip etmeyi ve bizi likelamayı unutmayın. 2014 Ford Focus Trend 1.6 Trend X 1.6 dizel aracımızın çift yol bilgisayar ST logo, gördüğünüz gibi şu an ST logo, çift yol bilgisayar. Evet, kontağı açıyoruz. Şu an dijital hız. Gördüğünüz gibi. Evet. Gösteriyorum. Çift yol bilgisayar. Evet. Sürücü desteği gördüğünüz gibi spor mod. Arkadaşlar yok diyordu. Bunları açtık arkadaşlar. Şimdi bir daha göstereceğim size. Evet, şu an dijital hızı göstereyim ben size. Evet, gördüğünüz gibi nasıl çalıştığını. Arkadaşlar, yaptırmak isteyenler bize ulaşabilir. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.